Doktor bey, benim kızıma ne oldu?
Sonuçlarını aldım şimdi. Kızınızın durumu kurşun yüzünden kötü değildi. Onun vücuduna bir tür zehir girmiş.
Zehir mi? Ne yani, kızımı bir hayvan mı ısırmış?
Hayır hayır, vücudunda herhangi bir diş izi yoktu. Bir hayvan olamaz. Sanırım zehir kurşundaymış ve çok tehlikeli bir zehirmiş.
Ben bir karar verdim. Rocky'nin sevdiği kızla evlenmesine karar verdim. Oğlumun mutlu olmasını istiyorum. Oğlum mutluysa ben de mutluyum. Mansi, tatlıları getir.
Tatlılar, tatlılar. Buyurun.
Nidi, gel buraya.
Evet büyük anne.
Binbir fakir insana yemek dağıtacağız. İyilik yaparsak iyilik buluruz. Öyle değil mi?
Büyük anneciğim, senin yarın kadar olabilseydim yemin ederim yani...
Herhalde cehennemin dibine giderdin.
Efendim büyük anne?
Melek gibi olurdun. <laughs> Sen ne duydun ki?
Hediye gibi bir şey.
<laughs>
Millete tatlı dağıtıyorsun. O mutluysa ben de mutluyum. Peki mutluluk kraliçesi? Ne Rocky ne de Ritik senin gerçek oğlun. Sen hiç kimsenin öz bir şey değilsin. Hiç kimse bilmiyor ki Shivanya denen yılan seni öldürdü ve sen hayatta kaldın. Ve büyük anne oldun. Heh. Sen hepimizden daha zehirlisin. Kocanı öldürmeye can atıyordun. Sen biz yılanlardan bile daha kötüsün. Onun adı neydi? Ankush Reheca.
Sakin ol kara yılan, sakin ol. Bilmez misin? Kalpten hiç anlamaz mısın? Bazen en taşlaşmış kalpler bile aşk için erir.
Oyunculukta çağ açıyorsun. Artık o sahneden in ama bence. Bana yalan söyleme.
Gerçek. Gerçeği söylüyorum kara yılan. Gerçeği. Bak, mabede gittiğimde işaret gördüm. Orada dururken içimde bir yerlerde bir şeyler hissettim. Bana gösterildi. Gerçekleri gördüm. Selam olsun sana, selam olsun. Ve orada, tam orada tüm vücudum bana anlatmaya çalıştı. Bak, bak, bak Yamini. Gerçek aşka bak. Bak, Rocky bu kızı ne kadar çok seviyor. O kıza kurşun isabet ettiğinde canım oğlum ağlamaktan deliye döndü. Kendi gözlerimle gördüm. İşte gerçek aşk bu. Sen nereden bileceksin ki? Tam o anda, tam o anda karar verdim. Oğlum Rocky'yi sadece o kızla evlendireceğim.
Gitmişken bir de davetiye bastırsaydın.
Ne yapacaksın? Söylesene. Gerilme sen. <laughs> Sana davetiye göndereceğim tabii. Gelirsin.
Öyle mi? İyi. İşte geliyorum.
Shivanya yaşıyor. Gördün mü? Hala bir salaksın. Bu ilk bombaydı. Şimdi ikinciyi dinle. Oğlum Rocky'nin evlenmek istediği kız var ya. Bil bakalım kim? Shivanya'nın kızı Shivangi. İşte bu yüzden şimdi Rocky'yi o kızla evlendireceğim.
Mümkün değil bu. Onun evine gittim. Fotoğrafında çelenk vardı.
Aptal. Sence biz insanlar o kadar aptal mıyız kara yılan? Sana 25 yıl önce söylemiştim. Balı kavanozdan çıkarmak istiyorsan bileğini bükeceksin. Başka yollar bulmalıyız. Şaka bitti şimdi. Hadi plan yapıyoruz.
Ben aşkımı istiyorum. Rocky'yi istiyorum. Bana Rocky'yi ver.
Bana Rocky'yi ver, bana Rocky'yi ver. Yeter. Yılan topluluğunda dilenci miydin sen? Neden beynini kullanmıyorsun kara yılan? Bak, bunu tekrarlamayacağım. Rocky o kızla evlenecek dediysem evlenecek. Ama sahte bir evlilik olacak. Bir evlensin, işimiz bitsin, işte o zaman bak göreceksin. Rocky'ye gerçek düğün yapacağım. Bu kez seninle evlenecek.
Sanki annesiymişsin gibi gösterdiğin şu sahte sevgi var ya, görmeye dayanamıyorum. Ah!
Ama Rocky sadece beni dinler. Sadece evet demesini sağlayabilirim. Ben. Hadi yürü bakalım. Bak pencere açık. Hadi git buradan. Rocky senin zayıflığın Seşa. Ve ben de Rocky'nin zaafıyım. Şimdi bana hiçbir şey yapamazsın kara yılan. Hiçbir şey. Şimdi Shivangi'yi Rocky ile evlendireceğim.
Hey Rocky, dinle Rocky. Gotami aradı. Shivangi acilen seninle görüşmek istiyor.
Acil olarak mı?
Evet, Saşant mesaj atmış.
Ama bu durumda nasıl olacak?
Ben de bunu düşünüyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Ona hayır dediğini yazayım.
Hayır hayır, gideceğim.
Nereye çağırdı beni?
Songart'ın bahçesine.
Tamam, hadi görüşürüz.
<laughs> Plan başarılı.
Hadi söylesene, bu plan nedir?
Şşş, biraz sessiz ol. Shivangi hiçbir şey öğrenmemeli. Bu ikimizin planı.
Shivangi henüz Rocky'ye ne hissettiğini söylemedi. Yani hazır hava mükemmelken, açık gökyüzü ve dolunay varken baş başa kaldıkları zaman, o zaman bütün hislerini otomatik olarak ortaya dökecekler.
Bugün Shivangi söylemek zorunda kalacak.
Shivangi söyleyecek de asıl sen söyle. Sen ve Şaşant arasında neler oluyor?
Bir şey olduğu yok. Aptal.
Shivanya, şekil değiştiren bir yılanı kandırdın. Sen yıllar önce, yıllar önce aşkımı, Ritik'i benden aldın. Ve bugün de senin kızın, sen yetmez misin gibi kızın benim aşkımı, mutluluğumu, Rocky'mi çaldı. Senin yaptığını kızının yapmasına izin vermeyeceğim. Onu öldüreceğim. Shivangi! Neredesin Shivangi? Shivangi! Neredesin?
Beni çok güzel bir havada çağırmışsın.
Ben çağırmadım, sen beni çağırdın.
Ben mi? Ben mi seni arayıp çağırdım? <laughs> İyiymiş. Güzel hikaye. Ama söyle bana. Niye görüşmek istedin?
Ne? Sen Şaşant'tan beni çağırmasını istemişsin.
Senin Gotmi'den beni çağırmasını istemen gibi mi?
Evet. Gotmi Şaşant'ın aradığını söyledi.
Ve Şaşant da Gotmi'nin...
Aa,
Nereye gidiyorsun? Bugün hava mükemmel ve biz de buradayız. Sen ve ben beraberiz. En azından bugün o iki güzel kelimeyi duyayım senden. Bu havada söylenen var ya.
hangi iki kelimeymiş?
Mabette seni gördüğüm an aynı şeyleri hissettiğini anladım. Bunu senin ağzından duymak istiyorum. Çünkü biliyorum sen de böyle hissediyorsun.
Söylemeli miyim?
Evet.
Çay ve kurabiye. <laughs>
Sen
Böyle bir havada sadece bu iki kelime akla gelebilir şapşal.
Shivangi
Haydi gidelim, üşüyorum. Gel hadi hadi hadi.
ama Shivangi...
Aynı şey yıllar önce de oldu. Sana deliler gibi aşıktım. Ama o yaşlı annen seni benden aldı Ritik. Ve bugün yine sevgimi benden alıyor. Bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Bu sefer değil. Bu sefer olmaz Ritik. Bugün ayın 24'ü. Yani yarın 25'i. 25 yıl tamamlanacak. Sadece birkaç saat kaldı. Ve ondan sonra...
Anne? Ne oldu böyle? Tüm bunlar da ne? Ben de bunu soruyorum anne. Bütün bunları kim yaptı? Sen evde değil miydin? Anne, ben sana Rocky ile buluşmaya gittiğimi söylemedim.
Shivangi'nin yokluğunda birileri buraya geldi. Kim bunlar? Mahishmati olabilir mi? Dinle. Rocky'nin büyük annesiyle tanışmak istiyorum. Oraya gidip evliliği konuşacağız. Bu gece olacak. Bu gece mi? Sana Rocky'yi ara dedim. Büyük annesiyle konuşmam lazım.
O mu arıyor yoksa? Hadi cevap ver.
Alo?
Merhaba. Annem senin büyük annenle konuşmak istiyor.
Büyük anne Shivangi'nin annesi konuşmak istiyor seninle.
Tam 25 yıl oldu. Shivanya sesimi tanırsa.
Büyük anne hemen su getireyim. Bir saniye, bir saniye bekle.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi. Hastanede görüşemedik. Bunun için çok üzgünüm.
Hiç özür dileme. Kötüydün zaten.
Bakın, ikimiz de biliyoruz ki çocuklarımız birbirini seviyor. Rocky ile tanıştım. O iyi bir çocuk. Ben seninle de tanışmak istiyorum. Gece senin evine gelebilir miyim?
Aa, bu gece mi? Bu evliliğe asla karşı değilim ama... Ama neden bugün? Yarın olsa?
Bu evliliğin 2 gün içinde olmasını istiyorum.
Tamam. Bu evlilik istediğin gün olacak. Eve de gelebilirsin. Evet evet gel. Kapımız her zaman açık.
Teşekkür ederim.
Al. İyi misin şimdi?
Evet canım. Bak şimdi. Bu gece gelmek istiyorlar. Hadi gidip hazırlan hemen. Ve dinle. Ah. Ama ne yapacağım? Shivanya'nın karşısına çıkamam. Ben gelinimin kızını nasıl evime gelin yapacağım? Sorun çıkacak. Büyük sorun.
Anne, çok mutluyum. Rocky'yi sevdiğini biliyorum ve bir an önce evlenmemi istiyorsun. Ama 2 gün sonra evlenmek...
Sus!
Önümüzdeki 2 gün içinde evleneceksin o kadar. Bugün oraya evliliği konuşmaya gidiyorum. Babanla aynı kaderi paylaşmanı istemiyorum Shivangi. Onun gibi ölmeni istemiyorum.
Ama sen bana babamın trafik kazasında öldüğünü söyledin. Anne, babam kaza sonucu öldüyse o zaman neden şimdi onun öldürüldüğünü söyledin anne? Ne olduğunu anlat anne. Ben onu yanlışlıkla söyledim kızım. Madem yanlıştı neden yüzünü çeviriyorsun? Gözlerime bak ve bana gerçeği anlat. Babam nasıl öldü anne? Ağzından böyle bir şey kaçamaz ki bana. Bana araba kazası demiştin sen. Babam nasıl öldü anne? Ona ne oldu? Söyle bana, söyle hadi. Bugün bana söylemek zorundasın. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hiçbir soruna cevap vermeyeceğim. Şimdi evliliğini konuşmak için Rocky'nin büyük annesine gideceğim. Sana her şeyi doğru zamanda anlatacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.